Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bir akşam yürüyüşü yapalım dedik. Yavuz ve Karakız'ı aldım yanıma. Şöyle bir bacaklarımızı açma germe yapalım. Akşam nasıl bir şey çıkar mı çıkmaz mı? Bakalım işte durumlar nasıl. Evet, Deli Yavuz bir sesler aldı gitti yine. Her zamanki gibi delilik peşinde. Hı. Peşine de Karakız gitti. Bakalım neler oluyor. Umarım şey değildir. Köpek değildir de uğraşmayız akşam akşam. Şansımıza karanlıkta. Özellikle gidiyorum ki şansımıza bir şeyler çıkar mı diye. Onlar bebek oğlum, karışma onlara. Bebek onlar. Bakalım onlar bebek, daha yavru onlar. Onlar yavru. Hayır, hayır. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel Karakız gel. Yavuz gel, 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 gel. Gel. Deli geliyor. Deliler delisi geliyor. Evet arkadaşlar, Yavuz'un mükemmel bir fiziğe sahip. Yavuz zaten bildiğiniz gibi Barış abinin, Yavuz'un torunu, Panter'le Mira'nın oğlu. Ama köpekte acayip bir yapı var. Birebir anne, annesinin aynısı. Köpeğin omuzlar geniş. Artık yavaş yavaş ekeleşmeye başlıyor. Ayakta kaldırmaya başlıyor. Mükemmel bir ciğer, mükemmel bir hız var. Yani köpek gerçek anlamda tam bir kurtçul it. Anasının birebir huyu, aynı tipi, şekli birebir aynı. Arkadaşlar bakın yapıya bakın. Bir erkek itte kolay, kolay bulunmayacak bir yapısı var. Aynı annesi gibi avcı bir it. Yani yeter ki gözüne bir şey kestirsin, önüne bir şey düşürsün. Affı yok. Kurtulma şansı yok.
Evet arkadaşlar. Durumlar böyle. Yine YouTube'da piyasada birazcık kangal köpekleri tartışması alev almış vaziyette. Ben şunu savundum. Ya tabii bir köpeğin fenotip olarak kangallığı olacak. Bunda hemfikiriz. Ama kardeşim bu bir kalıp değil yani. Şimdi kap-, köpeğin soyuna sopuna göre değişiklik gösteriyor kardeşim. E, hanlılar kalın köpekler. Panterler daha böyle atletik hayvanlar. Bakın bunların biri panter, biri hanlı. Yani bak bu hanlı olan dişi. O da panter bir erkek. O bir yaşında, bu iki yaşında dişi. Ama yani emin olun ki hayvanlar birbirleriyle çok farklılık gösterebiliyorlar. Yani bir köpeğin kangal olabilmesi önce her şeyden önce yüreğinden geçiyor arkadaşlar. Yüreği, işi, işini yapabiliyor mu? Gerçek anlamda işini yapabiliyor mu? Köpek budur. E kardeşim bunlara eşi salıyorsun. Bak hani bazı insanlara hikaye gibi geliyor ama değil gerçekten. Biz bunlara eşini salamıyoruz. Bakın başlarında bekliyorum ben. Ya milletin köpeğine boğuyorlar, ya onu öldürüyorlar, ya buna çöküyorlar. Yani bunları ben bir gece panterle Yavuz'u saldım, bir geldiler. İkisi de harap. Bitip surat dağılmış, o olmuş, olmuş. Bu videolarda gösterdim. Yani kurtçul köpek budur kardeşim. E ben bugün bizim Venüs'ü salıyorum. Ben Venüs'ü salıyorum. Venüs bir gidiyor iki gün gelmiyor. Yani bir ara üç güne kadar çıkardı. En son hatta Barış abi aradım. Abi dedim köpek böyle böyle. Gitti gelmedi. Acaba köpeğin başına bir iş mi geldi? O dedi kardeşim dedi o köpekler de çok uzun soluklu gezebiliyorlar dedi. Sen dedi biraz sabret dedi. Köpek gelecek dedi. Üçüncü günün akşamı köpek çıktı geldi. Yani, yani ne bileyim kurtçu köpek böyle olur yani. Budur kurtçul köpek. Yani kurtçul köpek kafeste olmuyor maalesef arkadaşlar. Bak köpeğin yapısına bak. Köpek henüz yeni bir yaşına var. Allah nasip ederse seneye köpek bomba gibi bir köpek olacak. Çok güzel bir köpek olacak. Bakın fiziğine, yapısına. Köpekte acayip bir hız var. Yani onu da geçtim. Her şeyden önce cesurlar arkadaşlar. Yani köpek böyle olmalı. E bizimki, bizim millet kafese koymuş iki tane. Tel var arada, köpekleri kızıştırıyorlar. Şöyle yok kurtçul kangal, kurtçul kangal. Kardeşim senin köpeğin ne yaptı? Senin köpeğin ne öldürdü? Senin köpeğin yabaniye ne kadar gitti? Var mı? Ah. Bak köpek bu kardeşim bak. Bak köpek bu. Bir yaşında bir köpek.
Alan taraması yapıyor. Koku alıyor. Bir şey yapıyor. Yani köpek bu şekil olur. Kardeşim kafesteki köpekler, tamam mı? Hırgür için birebir. Salacaksın, dağda taşta göreceksin. Ah. Köpek oradan çıkıyor, buradan giriyor, bu çalının altından giriyor, o alt çalının altından çıkıyor. Kokuyu alıyor. Onu yapıyor, bunu yapıyor. E milletin tarifindeki kurtçul kangal. Kardeşim ben İzmir Kangal Festivali'ne gittim yarışmasına. Yani emin olun ki şöyle yüzümüzü de çekelim. İzmir Kangal Festivali'ne gittim. Yani emin olun ki arkadaşlar bakın. Milletin kangal dediği hiçbiri kangal değil kardeşim. Yani orada Süleyman abi getirmişti. Zaten köpekler kılıçla e, palak. Zaten onlar çok meşhur köpekler. Onlara söylenecek kelime söz yok. O adam bile, ben de bizim Karo'yu götürmüştüm. İşte konuşma sohbet e, sohbet ettik biraz, konuştuk. Fırsatımız da oldu. Kardeşim adam, biz de Karo'yu uzağa bağlamıştık. Kardeşim bak orada bir tane dişi var dedi. Bir de senin köpeğin var dedi. Kangal köpeği bunlar dedi. Bunlar dedi kamp buradaki jüri üyeleri falan dedi. Kangal'dan falan anlamıyor dedi. Kangal tipine götüne başına bakmıyor dedi. Kangal dediğin saldığın zaman dedi gözün alabildiğince gidiyor mu yabani? Senin sürünü koruyor mu? Senin koyunun arkada kaldığı zaman buna refakat ediyor mu? Kangal köpeği budur dedi. E bugün köpek kardeşim seçtiler bir tane köpek, inanamadım ya. Kıllı mıllı bir it seçtiler. Kangal diye. Hem de üçüncü yaptılar köpeği ya. Şaşırdım. Yani Süleyman abi hani bir şey söyleyeceğim. Ayıp olacak belki ama kıçıyla güldü ya. Bu dedi neyi dedi bunlar dedi. Ne, ne, ne saçmalıyor dedi ya. Ve bizim köpeğimizi kangal kategorisinde yarıştırmadılar. Neymiş bizimki kangal değilmiş. Ben de zaten öyle dedim. Eğer dedim sizin bu kangal, sizin dediğiniz köpekler kangalsa dedim bizimki kangal değil kardeşim dedim. Bizimki başka bir sınıfta dedim. Başka bir düzeyde köpek dedim ya. Bugün adam yalakalık yapmak için Cüneyt Çaylan yanına gidiyor. Cüneyt Çayla şunu söylüyor. Senin köpeğin süper. Şöyle fenotipi böyle. Aynı köpeğin alttan birebir aynısı ya. Benimki sarı, onunki siyah. Cüneyt abiyle de konuştum ben bu durumu. Kendisine de attım. Kardeşim dedi bu köpek dedi kangal değilse dedi. Civarda kangal köpeği yok dedi ya. Dedim böyle böyle oldu yarışmada abi dedim. Ben orada fotoğrafları çekmiştim. Yarışma esnasında. Üçüncülük verdikleri köpekler. Ya gülersin gülersiniz arkadaşlar gerçekten. Yani artık insanlar çıkarları uğruna çıkarları uğruna ne yapacaklarını şaşırmışlar. Yani bu köpekleri her şeylerine alet ediyorlar kardeşim. Böyle olur mu ya?
Yani yazık. Gerçekten yazık. Bu köpekler milli değer. Köpekler kıymetli köpekler. Bu köpekler sürü köpekleri kardeşim. Bunları kafeste alıp insanlara üç beş enik satacağım diye kurtçul kangal, şu kangal, bu kangal demeyin kardeşim. İcraatlarını gösterin. Köpeğiniz dağda ne yapıyor? Domuza gidiyor mu? Kurta gidiyor mu? Tilkiye gidiyor mu? Çakala gidiyor mu? Evet arkadaşlar al. Bir yaşındaki eniğin yaptığı hareketlere bakın. Yavuz. Deli Yavuz al. Al abicim. Bu köpek bir yaşında henüz. Bak. Bakmadı dağ bakmadı, taş bakmadı, yer kalmaz. Ses görür, duyar, gider. Koku alır gider. Bak al. Al hayvan aram taraması yapıyor abi. Al. Sizin kafeste köpeklerinizin, kurtçu kangal dediğiniz köpeklerin hiçbiri bu işi yapamaz kardeşim. İddia ediyorum ya. Getirin salalım bakalım. Ne yapıyor? Ne ediyor? Sizin çok sizin çok köpeğinizin, şöyle zoomlayayım. Sizin çoğu erkek köpeğinizin yapamayacağı işi benim dişi köpeklerim yapıyor. Bugün arka basarları kazadan dolayı, arka basarları kazadan dolayı sakat olan kara kız. Bak arka basarı küçükken kardeşim Fiat Doblo arabayla geçti üzerinden. Kalça, kalça kırığı oluştu. Ameliyatla mameliyatla ancak bu kadar düzelttik. Zaten başka türlü bir şeyi yok. Herhangi bir kemik bozukluğu yok. Yavrularını da aldık, onları da aksatmadık. Yani o köpek tek başına gece porsuk boğmuş bir köpek. Sizin kurtçu kangallarınız ne yapıyor? Sizin kurtçu kangallarınız da e, kafeste mi boğuyor kardeşim? Yani insanları kandırmayın. İşi yapıyorsanız hakkıyla yapın. Şimdi benim bir Niğde'de bir arkadaşım var görüştüğüm. Emre diye çok düzgün bir çocuk. Bir tane Yavuz'un kızı var elinde. Bir tane de Topal'ın torunu diye bir köpek var elinde. Abi köpekler muazzam köpekler ya. Yani köpekler muazzam köpekler. Köpekler muazzam. Dişili erkekli kaç defa kurt yırttılar gördüm ben. Çocuk bana videolarını attı. Ya adamın elinde enik var. Çiftini ya çiftini üç bin liraya satıyor. Dişili erkekli üç bin liraya. Bugün piyasada kurtçu kangal diye satılan köpekler var ya, tanesi beş altı bin lira verip yıllarca bir yıl bekliyorsunuz, altı ay bekliyorsunuz, sekiz ay bekliyorsunuz. O köpeklerden değil ha, gerçekten kurt yıkan köpekler. Yani bunlara dikkat edin arkadaşlar. Yazık, günah, emek. Yani bunları büyütmek kolay değil. Bir yıl, iki yıl. Yani adam ona şey bulamıyor ya. Müşteri bulamıyor. Verecek adam bulamıyor. Ama maalesef bizim şeyler, reklamı seven şov, şovmenler var ya, şovmenler. Onların köpekleri tırt. Bu çocuğun köpekleri gerçek kurtçul. Ama maalesef bulamıyorlar. Adam üç bin liraya çiftini veriyor ya. Şaka gibi. Abi diyor, ben diyor ticaretini yapmıyorum ki. Alan adam düzgün köpek baksın, kangal köpeğe baksın diyor. Haklı.
Kafes köpeği değil abicim adam. Sürü köpekleri. Sürünün başında. Heh, sesledim bak. İt nasıl geliyor? Sesledim arkadaşlar köpeği. Kurşun gibi bak. Bak geliyor. Bak. Bak deli geliyor bak. Kurt musun be oğlum be? Aslanım benim be. Nerede? Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Nereden geliyorsun oğlum? Nereden geliyorsun deli? Ne yapıyorsun? Bak işte arkadaş. Al. Al. Milletin kurtçul kangalıymış. Al kardeşim al. Kurtçul bu. Al. Mira'nın oğlu. Panter'in oğlu. Yavuz'un öz ve öz torunu. İki taraftan da torunu. Bak. Hayvandaki enerjiye bak. Kara kız! Hanimiş lan Yavuz? Hanimiş Yavuz? Yakala lan Yavuz'unu. Hadi bakayım oğlum. Hanimiş lan oğlum? Hop bak dişisini gördü. Hop dişisinin yanına gitti. Bak. İt bu arkadaşlar bak. İt bu. Alan taraması. Dağ, taş. Bak. Sizin kurtçulu itleriniz yanınızda. Ayrılmazken benim bir yaşımdaki eniyim. Bak gidiyor. Bak arkadaşlar çok uzak mesafe ha. Zoomluyorum. Kim bilir ne kokusu aldı. Maşallah kara kızım ha. Kafesteki birçok it senin parmağına etmez parmağın. Bak. Köpekler muazzam uzaklıkta arkadaşlar. Bakın ben zoomluyorum.
Zoomlamama rağmen köpekleri henüz göremiyorum. Hadi Yavuz! Hadi aslanım gidiyoruz. Hadi oğlum. Sizin kurtçul itleri bırak bu kadar uzuna gitmeyi. Korkudan gece bu dağlarda gezemezler, gezemezler. Heh. Evet. Çalının içine girdiler bakalım. Şansımıza gece gece bir şey kaldırırlarsa efsane olur. Kurtçulu it böyle olur. Kurtçulu it bak. Bak. Yalandan değil. Gerçekten kurtçulu it. Ay hoş oğluma. Aferin Yavuz'uma.
Evet arkadaşlar, kurtçul itlerimizle eve dönüş yoluna geçtik. Ee, elimizden geldiği kadar video yapmaya çalışıyoruz ama aslında ki asıl amacım yabaniye karşılaştığımda bir video çekebilmek. O yüzden biraz geceleri gidip gelmeye başladım. İnşallah onlar, onu da çekeceğim. Tabii o çok zor. Çünkü köpek şeyin kokusunu aldığı zaman basıp gidiyor arkadaşlar. Peşinden gitmemiz çok zor. Tek nasip kısmet diyelim. Kanalıma abone olup destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum.